Evet, Türkiye'deki halk ister istemez orada elbette silah temin edilmesine yardım edilir. Kendisi öldürülen, katledilen bir insana yardım elbette bir mecburiyettir. Bunun için bak oradaki bir silah fabrikası burada şimdi açıklanıyor. Ve ayrıca biraz sonra göreceğiniz video milyonlarca mark harcanarak bir silah fabrikasının kurulduğunu gösteren ve on dört aydan beri de ham maddesinin temin edildiğini gösteren bir videodur. Şunu herkes bilsin ki Batılılar ne kadar ambargo koyarlarsa koysunlar, Türkiye'deki inanan insanlar mutlaka oradaki kardeşlerinin imdadına koşacaklardır. Çünkü, çünkü bu ambargolar tek taraflı konuluyor ve İslam'ı yok etmek için konuluyor. Bu kadar hayati ehemmiyete haiz bir fabrikadır. Bu fabrika daha önce Mercedes-Benz fabrikasına otomotiv parçaları yapmak için kurulmuş modern elektronik bir fabrikadır. Bütün tezgahlar hassas işlemeli ve elektroniktir. Bunu Türkiye'den giden kardeşlerimiz roket ve çok mermili roket atar fabrikası haline çevirdiler.